Bir avcı avlanmak için dağa çıkar ve bir geyiğe rast gelir. Yavruları olan bir geyiğe. Geyik yavrularına emzirirken o yavruların yanından kalkar, göğsünü avcıya doğru verir, sanki beni vurma, yavrularım yalnız kalır, yaşayamaz bunlar dercesine gözyaşları akar geyiğin, bir ana geyik. Ve avcının da bu tuhafına gider, geyiğe bakar, Allah Allah der, geyik adeta ağlıyor der, bunda bir şey var der. Ve az ilerlerken geyiğin yavrularını da görür. Ve avcı, Allah avcının içine bir merhamet verir. O geyiği vurmadan, zarar vermeden çeker gider. Ey güzel insanlar. O geyik de sanki ona güle güle git dercesine arkasından melul melul bakar. Ey güzel insanlar.